Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte satranç tasarım yarışmasında kazandığım ilk Pentago oyununu tanıtacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle kutusunu da size de göstereyim. Şimdi hemen açalım. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Şöyle kutusu bomboş içi. Şunları da bir kenara koyalım. Burada bir tane kitapçık var. İçinde kurallar yazıyor ama bunu okumam gerek yok. Ben sizlere anlatacağım. Şimdi kutusu şöyle bir şey. Evet arkadaşlar, içinde 18 tane taş var. Şimdi hemen bunu bir açalım. Şöyle şuradan çektiğimde açılır. Şöyle açalım. Şöyle taşları yerine koyalım. Evet, koyduk. İçinde 18 tane siyah taş, 18 tane beyaz taş var. Toplam 36 tane taş var içinde. Mermerden yapılma arkadaşlar. Şöyle beyazdan siyah. Satranç taşları gibi. Neyse. Şimdi olay şu. Mesela ben örnek veriyorum beyazım. Şimdi ben bunu bir yere koydum. İlk başta bütün taşlar şu şekilde alınıyor. Alıyorsunuz. Ve buraya şöyle koyuyorsunuz. Şöyle. Rastgele rastgele dizerseniz de olur ama ben böyle dizeceğim. Şimdi burası arkadaşlar bomboş kaldı. Buradan beyaz siyah taşlarımızı dizdik. Şimdi oyunu anlatıyorum. Örnek veriyorum. Ben beyazım. Bir tane bir yere koydum. Bunu istediğimiz yere 90 derece çevirmemiz lazım. Çevirdim. Sonra bir tane daha koydum. Bir dakika. Ondan sonra siyah taş koydum. Bir kere çevirdim. Ondan sonra ben koydum. Bir kere çevirdim. Ondan sonra buraya koydum. Ondan sonra siyah taş buraya koydum. Çevirdim. Evet arkadaşlar, biz şimdi hazırladık bunu. Oyundaki amaç bunları yatay veya yatay veya dikey olarak 5 taş dizmek veya çapraz olarak da dizebilirsiniz. Ama arasında taş varsa o zaman siz bunu kabul edemezsiniz. O zaman bozuluyor planınız. Şimdi şöyle size göstereyim.
4. Mesela burası dörtlü. Olmadı. Mesela bir de çaprazlı deneyelim. 1, 2, 3, 4. Yine olmadı. Gördüğünüz gibi. Yani oyunun zorluğu arkadaşlar bunları bu şekilde çevirmek. Ama tabii ki de ilk önce taş koyarak çevirmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar size annemle oynayarak daha detaylı anlatacağım. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya bir taş koydum. Sıra annemde. Çevirmeyi unuttum, pardon. Annem de çevirdi. Tamam. Evet. Evet. Taşını yaptım. Şöyle. Tamam. Evet. Şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar, yani 1, 2, 3, 4, 5 gördüğünüz gibi. Oyun böyle oynanılıyor. Ben yatay bir şekilde yaptım. Dik de yapabilirdim. Çapraz da yapabilirdim. Ama ben yatay bir şekilde yaptım arkadaşlar. Bu arada bunlar böyle açılıp kapanabiliyor. Altında bir tane sistem, küçük çok küçük bir tane sistem var. Gördüğünüz gibi oyun böyle oynanıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.